Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun. Kanalımıza ve videomuza tekrardan hoş geldiniz, sefalar verdiniz dostlar. Konu başlığımız şöyle arkadaşlar, çok şükür bu dua ile geçim sıkıntısından kurtuldum, zengin oldum. Darlık çeken birisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor, fakir olduğunu söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı okumasını o kişiye söylüyor arkadaşlar. Kim rızkının bol olmasını istiyorsa, fakirlikten kurtulmak istiyorsa günde yüz defa bu duayı okusun arkadaşlar. Duamız ise şöyle sevgili dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azimi estağfurullah. Anlamı ise her türlü noksan sıfatlardan beri olan ve her türlü hamd kendisine mahsus olan Allah'a tövbe ve istiğfar ediyorum. Diğer bir duamız ise arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahu melikul hakkul mübin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki dostlar, her kim günde sabah ve akşam en az yüz defa La ilahe illallahu melikul hakkul mübin, her yüzde Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emin derse, yani eserleriyle aşikar, hakiki mevcut ve yegane padişah olan Allah'tan başka ilah yoktur derse, bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığında yoldaş olur. Bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalar. Her gün arkadaşlar yüz veya bin defa okuyanın dilekleri Allah'ın izniyle kabul olur. Bu tesbih her gün okuyana kelime-i tevhid sevabı alır. Her gün yüz okuyana ummadığı yerden rızıklar ihsan olur. Her gün yüz defa okuyan mal mülk sahibi olur, fakirlikten kurtulur, zenginleşir Allah'ın izniyle. Özellikle arkadaşlar cuma günü iki yüz defa okunduğunda Allah'tan istenen hayırlı dilek kabul olur. Bunu da söylemiş olalım. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.